Evet. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar Masamo'nun çıkardığı diğer oyunundayız. Arkadaşlar bugün basketbol arenadayız. Bugün basketbol arena bir çekelim dedik. Abi dedik bir çekelim, nasıl bir oyunmuş, nasıl bir şeymiş. Yani daha ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Yani hiç oynamadım. Oyunu gördüm de Play Store'da hiç oynamadım yani dedim. Gerek kalmaz oynamaya dedim. Bu arada abi bunlar ne ya abi, süper güçler. Süper güçler kısmı burada. Evet, buzlağımız varmış. Evet, bir yükseltelim bakalım. 400 altına bir yükseltelim. Evet, 2,5 saniye oldu abi. 2,5 saniye oldu. Evet. Şimdi abi şunu bir seçelim. Evet. Tamam. Seçtik abi. MVP yakında geliyor. Takipte kalıyor abi. Sezon bileti varmış. Takımımız bu şekilde arkadaşlar. Bu arada <laughs> Masamo burada şeyler eklemiş. Elmaslar eklemiş. Burada yine elmaslar aynı fiyat. 17.000 elmas 950 lira abi. Yine aynı fiyat işte. Bu arada burada diyor ki buna 50 elmas ver, 10.000 elması kap diyor. Abi şimdi burada şanslı 250.000 altın. Bir dakika. Bunu bir ah be abi yapamıyoruz. Neyse. Neyse arkadaşlar biz bir altın kasalım. Birkaç maç atalım. Ona göre şu kazı kazanları yaparız. Oo, bu arada burası yenilenmiş ha. Lan burası böyle miydi la? Ya arkadaşlar ilerlemeni kaydet. Hediyeler. Evet. İstekler. Evet, şu anda şunları bir ekleyelim abi. Arkadaş ekleyelim. Bu arada elmas da gönderebiliyormuşuz ha. Burada davet et neymiş? Bir dakika bir dakika arkadaşlar, davet et. Oğlum dur. Oğlum dur, nereye girdik abi? Davet et neymiş abi? Aa, böyleymiş. Ya bu arada yüzük ligi de var. Şimdi bu yüzük ligine bende kasıyor arkadaşlar. Bakın. Yüzük ligine girdi mi kasıyor. O yüzden çıkıyoruz abi yüzük liginden. Yüzük ligi mi ne varmış herhalde. Oo. 1000 dolar ödül veriyormuş ha. Oo. Abi ya bildirim gelmedi. DJ sırtına yazar kazadayım DJ. Boran. Boran yıktın bizi. Neyse abi. Orada abi ne?
Ya abi yazma ya, yazma ya, yazma. Bu arada o neymiş? Tosu. Fatih Sevgili. Bunun hesabına bakalım bakalım. Oo. Fatih Sevgili'ye bakın abi. Oo. <laughs> Karakterlere bak abi. Of. Fena karakterler almış abi. Evet abi. Bu arada o 1000 dolar ödül veriyorlarmış ha. 1000 dolar abi. Abi oynayalım bakalım. Lig maçı. Oo. Vay vay vay. <laughs> Turnuva modları. Oy, oyun modları getirmişler. Bakın oyun modları getirmişler abi. Dostluk maçı. Parti odası seviye 2 olunca açılır. Etkinlik neymiş abi? Ha, basketbol arena etkinlik. 14 kaç? Evet, maç yap, adımları tamamla. Ha, kaç maç? 10 20 maç. Tamam, 20 maçımızı yaparız. Sıkıntı değil onda. Dostluk maçı neymiş? Turnuva neymiş? Sonraki rahatlara geçemedin diyor. Biz bir abi etkinlik yapalım. Evet. Koç değiştir abi, koç değiştir. Nasıl koç değiştireceğiz? Bundan al bir tane 25 diyor. Bu arada abi ne olmuş abi ya? Bak koçlar. Taktisyen koç. Abi bu neymiş? Taktisyen koç ne ya? 600 elmas diyor abi koçlara. Neyse abi, ligde kim birinci bakalım. Oyunu daha yeni yükledim bu arada. İlk defa oynayacağım. İlk defa oynayacağım arkadaşlar. Bu arada hesabına göz atamıyorum biz abi. Bakamıyoruz hesabına. Tamam. Bakamıyoruz hesabına. Kaç? 373 taraftar toplamış. Sokak ligindeyiz bu arada. En şey şöhretler geçti zaten. Efsanelere bakalım abi, bakın. Global birincisi burada arkadaşlar. Burada global birincisi Fatih X sevgiliymiş. Hesaba bakar mısınız abi? Hesap uf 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 uçuyor uçuyor. Bu arada bu oyunun zaten yani şeyi zaten aktifliği yok yani. Melikem varmış. 11 milyon taraftarlı. Oğlum zaten bu para basmış ya. Of, para basmış abi. 86 gücünde karakter.
Evet, Umut Aslan left varmış. Serkan var, Fethi var. Hop var. Evet. Bu arada Hakan bir dakika, bir dakika, bir dakika abi biz bir dakika. Bir dakika, maç yapmadan önce. Ulan bir Hakan Tekeoğlu yazalım bu Hakan abi bu oyunu oynuyor mu acaba Hakan Tekeoğlu? Bir dakika. Bir dakika abi. Hakan Tekeoğlu. Bir dakika, oynuyor mu ya? Oo. Bir var. Birisi varmış. Yok abi, bu Hakan Tekeoğlu değil ya. Tekeloğlu. Bir dakika. Tekeloğlu. Tekeloğlu. Hakan Tekeloğlu. Yokmuş abi. Akrep Kral yazalım bir. Akrep Kral yazalım. Akrep Kral. Yazalım bir abi, 7000 diyor. Ha. Yokmuş herhalde abi. Yokmuş herhalde. Neyse abi, biz etkinlik bir kasalım. Bir maç yapalım, bir tane maça girelim. Sınırsız diyor. He, yani sınırsız maç yapabiliyoruz değil mi abi bu koçla? Tamam, sıkıntı yok. Evet, 30 kupa, 30 kupa. Burada kupa şeyi varmış arkadaşlar. Taraftar yokmuş. Taraftar şeyi yokmuş. Abi ilk defa oynuyoruz oyunu ya. Vallahi billahi ilk defa oynuyoruz. Ne oldu abi şu an? Güç kullan diyor. Abi güç kullan diyor. Kullanamıyoruz, atamıyoruz bir de. Bu arada kasıyor videoda. Oğlum oyun kasıyor kasıyor ya. Abi bende kasıyor, aşırı derecede kasıyor ya. Şu bombayı kullanalım bir. Atalım bir şunu. Şöyle yapalım abi. Yani zor abi, nasıl oynanıyor bu oyun? Abi lag çok, lag lag. Videoda olduk mu çok lag oluyor. Dedik oynayalım abi, bu nasıl bir oyun ya? Tuşlara bakar mısın ya? Lan öğretici çıktı bile öğretemedi bize öğreticiyi. Anca böyle atıyoruz, böyle hızlı geçip atıyoruz. 24-5 yaptık. 24-5 yaptık. Yani ilk defa oynuyoruz, zaten sileceğim oyunu. Dedik ki bir videosunu çekelim dedik.
Evet abi. Evet. Yani evet abi oyun mesela bak şurada şeyler var, taraftar şeyler var, yani güzelle benziyor. Bakın bak bu, bakın arkadaşlar burada var ya, hiç öğren de gel öğren de gel amortisi yok. Bakın baksana, bakar mısınız? Öğren de gel falan amortisi yok, küfür amortisi yok. Bakın. Üzgün amortisi var. Bol şans. İyi oyundu. Bak gülme. Hiç öğren de gel küfür yok. Bol şans dersin. Tik atarsın. Bitti gitti yani. Şöyle bakalım. 60 kupa olduk. Yeni stadyum açıldı abi. Kolej. Kolej lige geçtik. Sokak ligindeydik. Koleje geçtik. Daha şöhretler geçidi var abi. Yani şurada çarpıya basıyoruz. Evet. Kilidi aç. Kilidi aç abi. Bir dakika saniyemiz girsin. Bir elmas vermeyelim boşu boşuna. Aç abi. Aç abi kilidi. Evet. Evet bakalım. Evet, günlük ödüller 29 gün içinde sıfırlanacak diyor. Günlük ödüller de böyle ya. Ha, bakın arkadaşlar bu. Oo bakın 1.99 2 lira bakın. Bu karakteri alabiliriz. Bu karakteri alabiliriz abi. Bakalım abi bu dur karakterlere bakalım. 1500 oo 400 kupada açılıyor ya. 1500 kupada açılıyor abi. Of. Çok zor abi, çok zor. Bakalım bir karakterlere arkadaşlar. O da yeni bir karakterimiz. Sadece karakter var. Tyler'ın gücü kaçmış abi? 19'muş. Son gücü 32'ymiş. Onun son gücü kaç? Bir dakika. Bilgi diyelim. 32 tamam. Sarılanlardaki 32. Bunun kaçmış? 41. 48 bak bu daha güçlüymüş ha. 89 lira. Hill Tiger 64'müş ha. Bunun yetenek slotu falan yok mu ya? Bir dakika. Yok abi, yetenek slotu yokmuş. Vay vay vay. Bakın bir 1.99 da 90 lira abi. Fiyatlar uçuk yani.
Evet, bakalım bu karakterlere. 36 gücündeymiş. Bu 37, bir tık daha güçlü. Bu 37 gücünde. Evet, bu Lee Pro karakter 45 gücünde. Bu 56 gücünde. Bu karakter de 70 gücünde. Bu karakter kaç gücünde abi? 52, 78 gücünde. Bu güç oğlum, bu en iyi daha bu o. En son gücü 83'müş abi. Ha, başka karakter yok. Başka karakter eklememişler herhalde, bir dakika. Oğlum oldu lan. <laughs> Başka karakter eklememişler. Bunun da son gücü abi 92. Evet. Bu da güzel bir karaktermiş. 74'müş. Bakın gücümüz 36 abi. Neyse abi, bir maçımıza geçelim. Bir maç daha yapalım abi. Bir etkinliğe bakalım. Toplayacağız abi, toplayacağız. Bu arada etkinlik sıralamasında bakalım kim birinci abi. Oo bak, Arsilka birinci. Arsilka birinci. Hesabı da güzel değilmiş lan. Evet, Sibro Team. Sibro Team kaç kupası var bunun, kupası gözüküyor mu abi? Oo, 3000 kupası varmış. Evet, bakalım burada bir Türk var mı? Burak var. Burak demek istemiş herhalde. Burak 27-17 kaç kupası varmış? 2000 kupası. Of. Şu kartı bir alalım arkadaşlar. Bir 20 maç. Oğlum dur, videomuz kaç dakika olmuş? 14 dakika. Of. Neyse, bir maç daha yapalım. Videomuzu sonlandıralım abi. Şöyle bir maçımıza daha geçelim. Şöyle abi. Ay abi, oynamayı bilmiyoruz ya. <laughs> Şöyle abi, bol şans verelim. Oğlum bu ne biçim? Bir dakika, bir dakika. Abi ne oluyor ya? Ha, şöyle geçelim. Tamam. Çözdük abi, şöyle geçeceğiz herhalde. Oğlum ne oldu oyuna lan? Ne oldu? Çöktü oyun. Oyun çöktü ya. Oyun çöktü. Bu oyun kaldıramadı ya. Lan oğlum baksana oyun. Oyuna ne oluyor la? Ah be abi, yıkıldık ya. Ulan dedik biz bu oyunu çek, oyun bize nazar değdirdi ya.
Bir dakika, şöyle atalım. Şu maçı yapıp videoyu kapatacağım abi. Yani oyun ne bileyim abi oyun. Yani yanlış ki yapıyor. Vallahi billahi. Zaten bu oyun tutmaz ki abi. Oyuncular az yani abi, oyuncular az. Mesela globalda bakalım kaç kişi oynuyor. Kaç kişi var globalde, kaç kişi? Dur dur, globala bakacağımıza bizim yerele bakalım, bu oyunun yereline. Bir dakika. Bir dakika, bol şans dileyelim kendisine. Şöyle abi 115 taraftar aldık. Şöyle geçtik. Bartu'yu geçtik. Şöyle abi. Evet, 30 kupamızı aldık. Evet, kilidini aç. 5 saniye diyor. Şöyle açalım abi kilidi. Burada orada seviye şey gözükmüyor herhalde. DP falan. Evet. Şurada elmasımız varmış. 25 elmas. Güzel. Güzel abi güzel. Her maç başı 30 kupa arıyoruz herhalde. 30 kupa. 400 kupadan açılıyor ha. Bir karakter. Oyuncu slotu açılıyor. Şöyle abi geçelim şuraya. Bakalım abi. Geçelim abi şurayı. Geçelim abi. Geçelim. Evet, MVP yakında geliyorum. MVP neymiş ya? O bakın karışık teklif ha. O 300, o 1.99 bak uygunmuş ha. Bunu alabiliriz aslında. Almaya gerek yok, oradan sileceğiz oyunu abi. 2 lira vermeye gerek yok. Bu da 2 liraymış. Evet. Yeni sezon yakında geliyor. Evet. Bir bakalım. Etkinliğe bir bakalım. 3 maçımızı yaptık. 20 maç yaparız herhalde. Abi. Bu arada neye bakacaktık? Ha, o şeye bakmayacaktık, tamam. Neyse abi, o videomuz 18 dakika olmuş. Arkadaşlar videomuz 18 dakika olmuş. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu oyunu da böyle çektik abi. Sarmaş dolaş çektik abi. Sarmaş dolaş çektik. Ne yaptık? Yıkıldık abi, neyse. Abi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bol kağıtlı günler dilerim. Görüşürüz abi. Tezgahı kapatıp gidiyoruz. Ne oldu abi? Abi. Neyse abi gidiyoruz. Hoşça kalın, görüşürüz. Kapatıyoruz tezgahı. Görüşürüz.
Hadi buraya.